Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Sevgili dostlar, kıymetli Aksulu, Antalyalı, Türkiye'mizin her köşesine Antalya Aksu'dan sevgiler, selamlarımı gönderiyorum. Aksu, bizim Aksu Net, Enes Gürel Bey birkaç gün önce kimi ekrana taşıyalım diye bir yazı yazmış. Sevenlerimiz, dostlarımız Turan Şahin olursa iyi olur demişler. Kendileri bize söyledi. Biz de tabii ki baş tacı insanlar varsa, dostlar varsa biz varız. Sizlerin hizmetindeyiz dedik. Aksu üreticilerin sıkıntılarını, dilek ve temennilerini, beklentilerini burada sizlerle paylaşmak için ekranlara çıktık.
Hayat nasıl gidiyor Sayın Başkan?
Hayat güzel gidiyor. Yoğun çalışıyoruz. Temmuz'un 15'inden bu tarafa. Şu anda ben size son 3 yıl maliyetleri kısaca bir anlatayım.
Evet başkanım.
Sadece ip, domatesi astığımız ip diyelim. 2019'da 160 TL. 2020'de 250 TL. 2021 yılında 420 TL. Yani şu anda 400 lira tıko para belki adamın elinde kaldıysa alabilirsiniz. Plastik örtü 2019'da 10 TL, 9, 10, 11 civarıydı. 2020'de 20-21 TL'ydi. Şimdi 2021'de plastik örtü 36-35 TL. Fideden pay biçersek bir domates fidesi, iyi bir domates fidesi 2019'da 75 kuruş, 2020'de 1.20 1.30 civarı. 2021'de fide şu anda iyi bir kaliteli, verimli bir fide. Bizi dünyanın her yerinde temsil edecek ürünün fidesi 2 TL. Sirkeden diye bir ilaç var. Küçücük şöyle minik minik opur bir şey, 50 gram civarı olması lazım. Geçen yıl 120 TL'ymiş. Bugün, geçen yıl daha yeni çıktı ilaç. Bugün 200 TL'ye, 180 TL'ye alışı var firmanın. Magnezyum sülfat gübre tarımda en ucuz kullanılan gübredir. En ucuz. Magnezyum sülfat gübre 2019'da 20-25 TL. 2020'de 35-40 TL. Bugün 80 TL. Alışı var sadece bayinin.
Ot ilacı, seraların kenarına attığımız ot ilacı. Sadece bundan, bu da en ucuz maliyetli olanlardan biridir. 2019'da 15 TL, 16 TL, 2020'de 30 TL, 25-30 TL, bugün ise 50-55 TL. Yani her yıl artık inanın son 10 yılda %1000 arttı. Her yıl iki katı. Sizin söylediğiniz şurası. Biz bu maliyetlerle kaliteyi düşürmeme şansımız yok. Dünyanın her köşesine ihraç edilecek ürünü üretip dururken, bu kadar bu çiftçi bilinçlenmiş duruma gelmişken, kalıntıda dünya lideri pozisyonuna gelmişken, bak kalıntıda dünya lideri pozisyondayız. Ama bazı firmaların sıkıntıları var, bu bize yansıyor.
Evet.
Tadelle'yi yasaklıyor. Diyor ki domatese tadelle kullanma diyor. Tadelleye ruhsat vermiyor, hobiye veriyor. Ya tadelle ne hobi ne, ikisinin de içeriği aynı. Buna ruhsat vermiş. Bu bizim sorunumuz değil. Böyle bir şey yaşanırsa bu bakanlığın ve üretici firmanın sorunu. Onun dışında dünyanın her köşesine ihraç edilecek kalıntısız kaliteli ürünü, ihraç edilecek ürünü yetiştirme pozisyonuna gelmişken, yetiştirirken, ihracatı yapıp durarken, katma değeri Türkiye'ye sağlarken, bugün artan doların önüne geçmek, bizim dünyaya bağımsız tek ürettiğimiz ürün tarım ürünü. Dünyada bağımsız olarak hiç kimseye bağımlı değiliz. Türkiye şartlarında Türkiye'de üretilen ürünlerle üretebiliriz. Onun dışında enflasyon. Kardeşim şu enflasyondan Allah aşkına şu domatesi bir çıkarın kardeşim ya. Ben bu hükümet için demiyorum bunu. Geçmişten beri böyle. Millete maaş zamını az yapacağız diye orada enflasyonu, domatesin fiyatını aşağı tutmak için, biberin fiyatını aşağı tutmak için ya bizim gümrükte bir sıkıntı çıkıyor. 2 gün 3 gün tır bekledi mi tamam, burada tüccar hemen malı kesiyor. Atıyorum bu sene yaşandı. Rusya bizden istemiş adamlar. Evrak istemiş, şunları tamamlayın demiş, mal alayım demiş. Evraklar geç gitti. Bizim şey geç açıldı. Velhasıl kelam tanzim devreye girdi. Pahalı dönemlerde. Tanzim tamam bizden 5 liraya aldı. Vatandaşa 3 liraya verdi. Sonra da pandemi girdi araya. Pandemide de bu sefer sokağa çıkma yasağı uygulandı. 10 gün.
Evet.
O dönemde bu sefer bizim ürünler pazarlar kapalı olunca ya markete adamları sıkıştırdık. Pazarları kapattık. Tamam. Biz de vatandaş olarak çok bu konularda suçluyuz. Ya hükümetin aldığı kararlara uyalım kardeşim. Uymadığımız yerler de var. Yani kendimize yanlış yaptığımız yerler de var.
Markete 10 kişi gireceğimize koca pazara 100 kişi giriyorduk. Biz pazarlara yığıldık 1000 kişi. 100 kişi 100 kişi girseydik ne güzel pazarlar kapanacak. Pazarlar kapandı. Sorusu öbür taraftaki komisyoncu sorusuyla denk geliyor. Sadece komisyoncular değil, bak hepsini severim, baş tacıdır. Haller kapansın dediğinde en çok koşturanlardan biri benim. En çok Ankara'ya rapor yazan benim. Üretici halleri kalacak. Kalması lazım. Ama 2023'ten sonra onlara da bir güzellik düşündüklerini tahmin ediyorum. Bir duygum yok. Üretici hallerinin kalması lazım. Rapor ettik elimde 2015'ten bu tarafa her yıl yazmışım. Kardeşim bakın. Taksiciler abimiz, bir sürü de ailemde taksici arkadaş var. Antalya'nın en çok taksicisi Murtanalı'dır. Havaalanında özel. Kardeşim taksiciye sıfır vergili araç veriyorsun. 200 bin liralık arabayı 150 bin liraya veriyorsun. 100 bin liraya veriyorsun. Ya ben traktör alıyorum. Ben niye 200 liralık traktörü 200 liraya alıyorum kardeşim ya? Ben pick-up alıyorum. Ya 300 milyar olmuş bir transit pick-up ya en boşu. Ya 300 bin lira transit pick-up mı olur kardeşim ya? Ya eski minibüsleri kestirip pick-up'a çevirmeye başladık kardeşim. Vallahi öyle bak git. Manisa'da bu bir sektör oldu. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldular. Eski minibüsü kestiriyorum ben pick-up yapıyorum. Ya niye yapıyorum ya? Ve bu fiyatlar, araç fiyatları neden arttı pick-up biliyor musun? BMC'yi devlet sivil savunmaya askere verdi. Milli savunmaya pardon özür dilerim. Artık BMC devletimize, askeriyemize araç yapıyor. Ya o gördüğünüz o kipriler, mipriler hepsi bizim BMC'nin üstüne konmuş şeyler.
Evet.
Baş tacı bak, baş tacı diyorum. İsterse hiç bizim araba olmasın traktörle çekelim. Baş tacı ama bunu fırsat bilen Koç Holding Transit'i 300 bin lira yaptı ya. Ya taksiciye veriyorsun. KDV'siz sıfır vergisiz aracı bana vermiyorsun ya. Ya bana da 10 yılda bir sefer kardeşim çiftçiye de ki senin pick-up'ını 10 yılda bir değiştir. Ben senden sıfır vergi. 300 bin lira arabayı ben 200 bin lira alayım. 200 bin lira traktörü ben 150 bin lira alayım. Niye bana yapmıyorsun bunu ya?
Evet.
Ben bu ülkenin, ben biraz önce söyledim bak. Teyzemin biri benden rica etti. Oğlum dedi geldi dedi. Onu biraz önce söyleyecektim. İçimde kalmasın. Kadın dedi makyajı dedi 50 bin liralık var dedi üzerinde. Bu ne? 5 lira dedim dedi. Sallıyor poşeti. 5 liraya bu olur mu dedi. Kadıncağız eli çatlamış. Bacağı çatlamış ıspanağı kazarken. Ispanağı ne zaman kazarsın Enes Bey biliyor musun? Havada ya, hava bulutluysa, yağmur düşmeye başlıyorsa hemen biz eski kafamıza bir poşet giyerdik, koşardık tarlaya ıspanak kazardık. Ertesi gün pazara gidecek, ıspanak gidecek. O zaman bu kadar da şey yok. Topuğun çatlar kardeşim. Şu anda Söğüt Ovası'nda Ondan sonra Tefenni'de, Gölhisar'da, Çavdır'da çiftçilik yapan kim varsa yorum yazsın. Topuğu çatlak mı değil mi?
Evet.
Vallahi de topuğu çatlaktır ayağının, billahi de çatlaktır. Ve çoğu evde var ya, eczaneden krem alıp çalmaz. Evindeki arı zeytinyağını çalar, bir çapıtla sarar, ayağı öyle rahat eder. Ya biz ayağımızı çatlağına, kanayan çatlağına krem alıp çalmayan çiftçiyiz kardeşim ya. Bizi yani sen herkese veriyorsun. Şirket kuruyor adam, 1 trilyon araba alıyor. 700-300 bin lirasını vergiden düşüyor sonra. E kardeşim benim ne suçum var? Bana da ver o zaman. Benim traktörümün de 300 lira traktörü bana da 200 liraya ver. Herkese yaptın. Çifte standart. Bu memleketin en şeyi biz miyiz ya?
Evet.
Suç günah keçisi biz miyiz ya? Bizim suçumuz üretmek mi ya? Bizim suçumuz Atatürk'ün şu emanet ettiği topraklara sahip çıkmak mı ya? Biz de mi satalım, savalım, üretimi buralarda? Irak, İran bu tarafa Ankon domates ekti. Bizim Kundu, Karaçalı bu bölge. O dönemde Ankon'un gök domatesini biz Arabistan'a kadar, buradan Irak üzerinden Arabistan'a kadar gönderdik. O zaman bir para kazandık. Yayla bir 5 yıl önce bir para kazandı. 3 senedir, 4-3 senedir zarar ediyor. Bu sene biraz bir toparlayacak, zararını toparlayacak. Yani biz 5 yılda bir para kazanırız kardeşlerim. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten yapmayın gözünü seveyim ya. Bu tarımla ürün üreten arkadaşlar, fideciler, zirai ilaç bayları. Ya eleştiriyoruz, kızıyoruz, öfkeleniyoruz ama affınıza söylüyorum. Ziraat odaları gelin beraber olalım. Ya ben bakıyorum o disk mi birkaç tane şey var. Böyle o sivil toplum örgütü var, sendika. Ya adamlar bir eylem yapıyor veya şey yapıyor. Eylem de değil. Adam gidiyor izin alıyor, grev yapıyor. Ya Türkiye'yi ayağa kaldırıyorlar ya. Gelin biz de böyle yapalım. Haklarımızı kanunen arayalım. Ha iyi şeyler yok mu? Var. Tamam bazı şeyler destekler de var. Ama bakıyoruz birçok şeyde bizim üretici kardeşim şimdi Manavgat yandı. Sen hiç tarihinde ben hiç bu kadar Manavgat'a destek kadar insanlarda bir destek görmedim.
Evet.
Manavgat'ta yananlar kimler abicim? Yananlar hep oradaki köylüler, Anadolu insanlar. Git o insanlara bak.
Çiftçiler.
Hepsinin evinin önünde 2 tane, 3 tane inek, 2-3 tane geçi, hepsinde çoluk çocuğu İstanbul'da, Ankara'da, orada burada eğitimini almış öğretmendir, doktordur, savcıdır. Bak o böyle ta Beşkonak'a kadar. Nasıl yardım gitti kardeşim? Devletin itfaiyeleri gitti oraya. Daha itfaiye giderken arkasından pikaplar su ayran götürmeye başladı taksiyle.
Evet.
Turizm, o bölgeden turizm yapan arkadaşlarımız, sadece çiftçiler demiyorum bak. Manavgat'ın turizmcileri, Alanya'nın turizmcileri, Antalya'nın turizmcileri, çiftçiler. Biz Aksu olarak ne yaptık biliyor musunuz? Bir gün önce akşam buradan muhtarımız, bütün muhtarlara teşekkür ediyorum. Aksu gerçekten reklamını yapmadan çok büyük yardımlar yaptı. Bütün mahallelerden oraya yardım gitti. Sabahına da biz Aksu Üreticiler Birliği arkadaşlarımız her mahalleden birer pikap balyadır, samandır, yemdir topladık. Orada ölmeyen kalan hayvanlara yem götürdük.
Allah hepsinden razı olsun. Ya bu birlik, beraberlik istediğimiz zaman yapıyoruz değil mi? Yapıyoruz.
Evet.
Bunu da yapabiliriz. Hakkımızı da bu şekilde arayabiliriz. Birlik, beraberlik olabiliriz. Ama şimdi çoğu bana diyorlar bu deli manyak kafayı yemiş iyice. Bu oyunu işte öyle böyle diyor. Ya ben başta söyledim. Ben zaten doğruları söylediğim için ben çok da şey yapmıyorum. Kimin ne dediği de beni bağlamıyor. Bunlar bizim gerçeklerimiz. Bir gün öyle de bu toprakları gelin bakın şurada muz seraları yapılıyor. Aksu'da yatırımcı, şeyci, bu sera işi yapan abilerimiz var. Gelin bakın ya, adam Kıbrıs'ta otelini satmış gelmiş burada 300 dönüm muz serası yapmış adam. Niye? O derdi muz serası değil kardeşim adamın. Derdi bu toprakları ele geçirmek bak. Bunların seracılıktan falan beklentisi yok ya. Susam ekiliyordu Manavgat'ın ovasında, susam ovası bitti.
Evet.
Komple sera oldu. Muz serası oldu. Yani muzdan falan çok para kazanacaklarını değil. Sadece oraları toprakları aldılar. Muz serası adı altına yatırım yapıyoruz diye. Devletin de hibelerini de aldılar. Türkiye'de devletin verdiği hibelerin %10'unu aile çiftçisi almıyordur kardeşim. Bakın %10'unu aile çiftçisi almıyor. %90'ını şirketler alıyor. Devletin hibeleri ve destekleri buralarda
Halde üreticinin sıkıntısı var mı? Üreticiler Birliği'nin halde bir çalışması var mı?
yapılmış. Daha sonra hal yetersiz olunca artık gece satışlar başladı. Daha da olmadı. Şu anda saat 11'de 12'de satışlar başlıyor. Biz üreticiler olarak hale gittiğimiz en büyük sıkıntımız bir sivrisinek olaylarıydı. Bunu belediye ile sürekli Aksu Üretici Birliği olarak yazışma yaptık. Hem Menderes döneminde Menderes Başkanımızı ziyaret ederek hem Muhittin Başkanımız döneminde hem Mustafa Akaydın döneminde hep bu halin yıkanması, inanın belki 10 sefer yıllık hal yıkandıysa 5'inde biz aramışızdır, talep etmişizdir. İşte tuvaletler sadece dükkanlarda vardı, bir de caminin altında vardı. Halin bir şeyi vardır, 70'li numaraları vardır. 70, 71, 72, 73. Halin tam doğu batı cephesindedir. Tuvalet de bir camide vardır. Camiyle oranın arası 71 numaranın arası 500 metredir.
Evet.
Gece 4000'e yakın çiftçi halin içerisinde hareket ediyor. Dükkanlar kapalı olduğunda bir lavabo ihtiyacı oluyor. Bir de pandemi dönemi geldi. Sadece inanın son 3 yıl içerisinde söyleyeyim. Aşağı yukarı bir 4-5 tane Menderes Başkan'a tuvalet, lavabo yaptırttık. Hiç yoktu halde. Gece lavabosu sadece camide vardı. Dükkanların aralarına yaptırttık önce. Daha sonra bu yetersiz kaldı. Orada biraz arada kaldığı için kırdılar, döktüler. Sonra meydana yaptırttık bir 4 tuvalet. Doğu cepheye yaptırdık Menderes Başkanımızın döneminde. Sonra Muhittin Başkanımız hale Geçen yıl sezon açılışına geldiğinde kendine uydu resimleriyle beraber lavabo, Batı cephede lavabo olmadığını, Batı cephede bir tane market olduğunu, bu markette bütün tüccarların burada oyalandığını, üreticilerin burada oyalandığını, aşağı yukarı burada bir 1000 kişilik bir sayı olduğunu ve lavabo olmadığını, ayıptır söylemesi duvar dibine yaptığımızı anlattım. Ramazan Serikli, Ramazan Demir de herhalde ismi, hemen orada talimat verdi. Ramazan abimize dedi ki hemen derhal bunu yapın, böyle bir şey olmaz dedi. Sağ olsun hemen bize 4-5 tane bayan ve erkek tuvalet yaptı. Allah razı olsun. Ondan sonra Hal'in Aksu'dan Hal'e gidiş, havalimanının oradan yeni açılan yol, çevre yolu Hal'in köşesine vardığı zaman şeyi tıkıyordu. Trafiği tıkıyordu. Geniş bir yol, çift şerit yol gidiyor. Oraya geldiği zaman kaldırım 7-8 metre. O dönem Menderes Başkanımızdan rica ettik. Dedik ki bakın böyle böyle. Halin etrafındaki kaldırımdan 3 metre söktürdük. Allah razı olsun, projeye uygun bir şekilde. Tırlar artık o sökülen kaldırımdan sökülen 4 metrede kaldırım kaldı. Halin çevresinde artık hem halin içindeki tırlar dışarıya çıkıyor, oralarda duruyor. Lavabo ihtiyaçları. Bakın bu lavabo işi çok önemliydi. Çünkü pandemi döneminde biz el yıkacak yer, su, lavabo bulamadık 2 yıl. Yani yoktu yani. Gece el yıkacak yer yoktu. Ama şimdi artık halin içinde hem daha çok yıkanıyor sağ olsun Muhittin Başkanımızdan da Menderes Başkanımızdan da şu anda temizliği de iyi. Artık yaz ayları önümüzdeki sezon biraz daha şey olacak, detaylanacak. Artık bir de şu var, tezgahlar da açılmaya başladı. Köyde mesela köy yerlerinde artık önce sadece Adana, Doğu illerine mal yapan arkadaşlarımız vardı. Artık şimdi tüccarlar da yerel ürünler de bol, Aksu'da bol, neresinde Yurtpınar'dan bol, Alaylı Köyü'nde bol, Fettahlı'da bol. Artık bu noktalarda da ihracatçılarımız burada. Sokaktır, insanlar bir acık bir düşünelim, geçmişe bakalım. Birbirimizi kırmayalım. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Sen ben yok, biz varız.
Evet.
Sevelim, söyleyelim. Gerçekten sen ben yok, biz varız. Yani bir tarla, yol, sokak yüzüne geçen yıl bir sürü tatsız olaylar yaşadık. Kaç kişi vuruldu, öldü. Ben özellikle tarım bölgelerinde biraz daha arkadaşlarım yol sokak işlerinde biraz kanuna, nizama uyalım. Kanun verdiği kararlara uyalım. Üreticilerimiz Allah emeklerine, emek veren emeğinin karşılığını alsın. İşte sel gelir, fırtına gelir, yel gelir, kar gelir, kış gelir, dolu gelir, afet gelir. Ama elden ne gelir? Ama nasırlı elleri tutmak lazım. Biraz daha üreticini destekleyelim. Söylediğim gibi şeyi bekliyoruz. Özellikle bu araç KDV indirimini bekliyoruz. Artık üreticimiz kesme <laughs> arabaya binmeye başladı. Ha, iyi parası olan da iyisini alsın, binsin, helalı hoş olsun. Emek veren emeğinin karşılığını alsın. Atatürk'ün emaneti bu güzel topraklarda üretmeye devam edelim.
Güzel ülkemizi, Türkiye'mizi sizlere, sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Bu toprakları bize bırakıp giden geçmişlerimize rahmet, yaşayanlara selamet, hastalarımıza da acil şifalar diliyorum. Mesafeyi koruyalım. Hoşça, dostça, sağlıcakla kalın.
Başkanım.